M S yirmi üç, araç üstü model, sabit üs bölgeleri ya da hareket halindeki birlikler için yüksek menzilli karıştırma ihtiyacına yanıt veren yüz kilometre etkili karıştırma menziline sahip araç entegrasyonuna uygun güçlü bir sistem. G N S S sistemlerini hedef alan sekiz ayrı frekans ve U H F, S, C bantlarında çalışan yedi iletişim kanalına müdahale yeteneğiyle aynı anda toplam on beş bantta eş zamanlı karıştırma yapabilmekte. Bu, sahada birden fazla tehdit unsurunu aynı anda bastırabilmek açısından çok ciddi bir taktik avantaj sağlıyor. Her bant için bağımsız olarak bir nokta beş ila yüz watt arasında ayarlanabilir R F çıkış gücü, görev gereksinimlerine uygun enerji yönetimi sağlıyor. Sistemde kullanılan patch tipi yönlü antenler altmış derece azimut ve yükseklik açısıyla geniş alan kapsaması sunmakta. dokuz on D B I anten kazancı ise etkin karıştırma performansını desteklemekte. I P altmış üç koruma seviyesi toz ve neme karşı yüksek dayanıklılık sunarken eksi yirmi ila artı elli santigrat derece arasında güvenle çalışabilmekte.